Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz üzere yetmiş yedi oran kupondan bahsedeceğim sizlere. Ancak ona geçmeden önce hemen bir düne bakalım. Dün neler yaptık, neler ettik. Arkadaşlar dün ücretsiz kuponda biliyorsunuz Icardi gol atar. E, Konya Eyüp maçı sekiz buçuk üst korner Arsenal yener dedik. Icardi'nin ikinden zaten çok çok emin olduğumu söylemiştim size. Ancak Eyüp Spor Göztepe maçı hem bir sıfır bitti hem korner az çıktı falan, yattık. Ee, Arsenal kırmızı yedi, kendini mahvetti. Ee, mağlup ayrıldı zaten deplasmandan. Olmadı. Zaten her zaman olacak diye bir şey yok biliyorsunuz. Bunu her zaman vurguluyoruz. Onun haricinde dün verdiğim, şöyle göstereyim. on karşılaşmanın yedisi gelmemiş. Gerçekten çok kötü bir istatistik. Yani farkındayım ben de. Ama bunlar olacak. Daha senenin başlarındayız. Hiç problem yok. Hani cayır cayır e, buralara kadar nasıl geldiysek e, tekrardan geri geleceğiz. Şimdi e, yetmiş yedi oran kuponumuz şu şekilde. Şöyle ben bunu durdurup bakabilirsiniz. Her karşılaşmaya da güvenim tam. Olur olmaz, yapacak bir şey yok. Ben olsam sizin yerinize seçerek alırım. Ki kendim de öyle oynadım zaten. Hemen şöyle geleyim. Gün ücretsiz kuponunu paylaştım. Ücretsiz e, Telegram grubumuzda. Beşiktaş yener bir buçuk üst. Atletico Madrid iki gol atar. Bence tertemiz bir kupon. E, onun haricinde dün hesap katlamalara denedik. Dün iki yüz bin lira gibi bir miktarla oynadık. Başta bir yüz bini üç yüz dört üç yüze kadar çıkarttık. Kaybettik. Sonra tekrardan yüz bini üç yüz dört yüzlere çıkarttık. Kaybettik, olmadı. Ancak e, dün gece e, gazinoda biraz para topladım. Yani biraz aldık. Şu an üç yüz otuz sekiz bin liramız var. Tekrardan oynayacağım bugün. Bana dahil olmak isteyenler varsa mesaj atabilirler. Yüksek rakamlarla oynuyoruz. Kar zarar ortak, biliyorsunuz zaten bunu. E, üç yüz otuz sekiz bin liramız var. Tekrardan oynayacağız. Katılmak isteyen arkadaşlar yazabilir. Ayrıca ücretli grupta da dün kaçta kaç yapmıştık hemen söyleyeyim size. onda altı yaptık. Bu da biraz az. E, bugün de bunu en az en az onda sekizlere çekmeye çalışacağım. E, ücretli gruba katılmak için de yazabilirsiniz. Dün gecenin sadece güzel e, gece sonuçlandı. E, iki karşılaşmaya birine ikiden bir, birine birden sıfır deneme yapmıştık. Öyle beş bin on bin. Çok güzel oranlardan kazandı. Bunları deneyenler oyun olmuştur diye düşünüyorum. Ücretli gruplara zaten bayağı mesaj aldım. Ee, böyle karşılaşmaları ücretli grupta paylaşıyorum arkadaşlar. Yüksek oranlı. Tabi her zaman değil. Çünkü bunlar benim kendi tahminim. Hani öyle yok şikeli maç, yok öyle maç, yok böyle maç değil yani. Ee, video bu kadardı. Dediğim gibi on tane karşılaşma şurada. Bunlara tek tek bakıp oynayabilirsiniz. Bu arada TikTok hesabını tekrardan açtım. Hemen zaten açar açmaz ikinci video e, topluluk ihlali yedi. Ama sıkıntı yok. Buradan zaten kitle çekmek için açıyorum ben sadece. Buraya da bir göz atabilirsiniz. Penaltı oyununu paylaştım gene. Video bu kadardı. Ee, beğeni atıp yorum atarsanız sevinirim. Gruba veya hesap katlamaya katılmak isterseniz de bana Telegram'dan veya Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.